Otuzuncu evlilik yıl dönümümüzde bana otuz yıl boyunca katlan yol arkadaşım, yoldaşım, canım eşime sağlıklı, mutlu nice ömürler dilerim. otuz yıl önce eşim için yazdığım şiirlerimi bir kez sizlerle paylaşmak istiyorum. Güz mevsimi derler, ölümü anımsatır, yalan. Oysa taze bahar gülü gibi kırmızı, kıpkırmızı. Sevda goncası olup açtın kararan gönlümde. otuz beşe gelip dayamışken merdiven, gülücükler saçtırdın yarı yoldaki ömrüme. Dindi on yıldır kanayan acılar ve sızı. Küçük melek. Gün değil, ay hiç değil. Tam on altı ay oldu gireli, sevgiye susamış taştan örülü kalbime. Damlalar eritti harcını o yüreğin. Çözülüp gitti karalar. Sen de, sen de sevgiyi arayalı. Aydınlıklar doldu, ışıdı yüzüme. Hiç bakmadı bir an bile yaşının yirmi üçüne. Güz goncası. Ne ilkbahardır aşk mevsimi, ne de yaz. Umrumda değil gelinciklerin papatyaların açması. Renklerini unutmuşken tüm güzelliklerin, anladım seninle bulutların mavi, güneşin yakıcı olduğunu. Yıldızların gümüş gümüş gecelere yansıması seninle ömre bedel. Susamış topraklar gibi özlem doluyum sana. Ellerimle örmek isterdim tel tel siyah saçlarını, zeytin rengi yay misali gerili kaşlarını. Emellerim her şeyimle sana ait olmak, bunu bil. Nesline örnek olmalı aşkımız tüm güzellikleriyle. Ufacık, tefeciktin, tefeciksin, bir de esmer. İnan ki güleceksin, ne derse desin eller. Mutluluğa kucak açacaksın bil. Ellerimiz gibi bir de tutuşursa hazır kalpler. Sevgin de dillenirse, olur mu böyle sevda deme yıldırım hızıyla. Kar yağmışken sonbaharda yüreğime ve şakaklarıma, oldu bile dersem güven içtenliğime gönül sazıyla. Cemre düşmedi mi daha söyle yüreğinin otağına. Söz geçiremez misin o gül kurusu tatlı dudaklarına?
Teşekkürler, sevgi ve saygılarımla. Ferhat Demirbaş, Polatlı, Ankara, Türkiye. Rabbime emanet olun. Yüce Allah cümlemizi korusun inşallah.